Bugün çok güzel bir erişte yapacağım. Suyunu ocağa koydum. Kaynayan suya eriştemi boşalttım. Evet, kıvamını aldı, olmak üzere şu anda. Suyunu süzdükten sonra sarımsaklı yoğurt yapacağım. Yağ kıpırdamaya başladı. Yağını fazla yakmadan nanemi ilave ediyorum. Biraz da pul biber. Ve bu iş tamamdır. Akşam akşam bu kadar yeterlidir sanırım. Bu sarımsaksız, yoğurtsuz yenmez. Süper.